Gidiyorum ben. Ya nereye gidiyorsun? Sevgili apartman sakinleri, bu hafta Münevver teyzemizin isteği üzerine toplandık. Başlamadan önce taşınan komşularımız için saygı duruşu. Buyur Münevver teyze. Yönetici bey oğlum, daire 3'ten çöp kokusu yayılıyor apart. 4886 95 15 tamamdır. 10 liralık parça kontrolü gönderdim, 5 dakikaya gelir. Aman gelmez diye dükkanın yakınında durma gelene kadar, senin boklu 10 lirana kalmadık, tamam mı? Kardeşim kavgaya mı gidiyoruz? Dur o zaman. <coughs> Birader sen beni tanıyamadın galiba buralarda. Buyurun.
Vermidon.
Amına koyayım, nerede yazıyor vermi? Dayan, sabırlı ol. Dayanamıyorum. Eşek sıpası. Bak memem gözüktü senin yüzünden. Oynayacak ne var amına koduklarım. Hadi lan. Bayanlara nazik olmak lazım biliyorsun. Ondan sonra derim ki gelmezsen gelme bana sırrı mı yok lan baba, sen kimsin amına koyayım derim. İlk insan nereden gelmiştir?
Afrika kıtasından.
Afrika kıtası. Haftaya toplanıp telaffuzunu sikmeye gel. Tamam kardeşim, ben bir tuvalete gireyim geleceğim oraya. Anne! Bitti bitti. Uğur. Kafama siksin lan. Beyefendi, böyle bir model tercih eder miyiz?
Ben lira, ben lira bunlar abla buyur olur ben lira ben.
Patikadan açmış diğer araziye sıçmış yangın.
Diğer araziye de mi sıçmış yangın? Seni spiker yapan aklıma sıç.
Günaydın arkadaşlar. Bugün yoklama almayacağım. İlk olarak
Tarkan dans figürleri. Daşşama vurdular.
Evin ne kadar düzenli.
Hiç dağınık olmadım yani.
Baba. Hem uyuyor hem televizyon açık. Çayı da açık bırakmış ya. Yüzü billahi şey.
İçiyorum ben. Aç onun altını. Hulk, ben sana daha geçen verdim kredi kartını. Daha o tişörtlerin taksidi bitmedi ya hanım. E ben de kızayım. Ben de sinirleneyim. Yırtayım üstümü başımı olur mu öyle ya?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim.
Abi buradan hiç kız geçti mi?
Nasıl bir kız kardeşim?
Fark etmez abi.
Allah Allah.
Ver kartı ver. Tamam, ben bunun borcunu kapatacağım. Bir daha da kullanmayacaksın. Demek ki kullanmayı beceremiyorsun. Biz sana para gönderdik mi gönder. O zaman defol git, onu kimle yediysen ona git. Babam öder sanıyorum. Bok öder senin baban, tamam mı? Şerefsiz herif. Besledim büyüttüm yeter buraya. Al bakalım, idareli harca. Teşekkürler baba. Vay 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 vay, harçlık alınmış. E gören gözün hakkı var. Sen onun yarısını abine. Ne oluyor lan burada? Ya tutturmuş abi parayı sen al diyor. Ya babam yeni verdi oğlum bana para, var para. Oğlum sana atlet aldım. Teşekkürler anne.
Hadi sofra hazır hadi. Eline sağlık hanım. Oğlum annen nerede? Şimdi buradaydı baba. Şefika! Anne! Şefika! Oğlum niye bağırıp duruyorsunuz? Komşuya gidip geldim. Bir kart seç. Bana gösterme. Geri koyuyorum. Tuvalete git şimdi. Sıç şimdi. Yıka şimdi. Kupa iki. Şapşal ya. Üstünde ne var? Damadın babasından. Bir bur. Oğlum oynamasana. Şimdi ne? Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktim belamı. Size fakültenin en psikopat hocasını yapacağım. Evet arkadaşlar, sınavdan önce var mı sorusu olan, yan sınıfa geçeceğim. Hocam ıbık zıbık ben bilmiyorum. Hocam zıttırı bilmiyorum arkadaşlar. Hocam ne biliyorsun o ben bilmiyorum yani. Psiko zevkli mi lan bu? Niye böyle bir şey yapar ki bir insan? Vallahi efendim gençler birbirini görmüş beğenmiş. Ülkemizin de bu zor günlerinde böyle mutlu. Avrupa takımları altyapıya önem veriyor. Sen yabancı transfer. İslamiyet'in ilk dönemleri Müslümanlara da çok eziyet. Hayırlı akşamlar, bize de bekleriz. Hayırlı akşamlar. Ana kızı istemeyi unuttuk oğlum. Oğlum bir sırtım içine gel gel. Baba. Gözlerin neden kocaman büyük anne? Seni daha iyi göreyim diye yavrum. Aa doğru. Kızım sen bir malsın ya, mal.
Adam mı lan bu? Karı gibi bak.
Tabii oğlum.
Karı gibi bak böyle.
Beethoven. Amına kodumun sağrı kız şu müziği. İşi söndü baba. Ha tamam, yanıyor yanıyor. Dondurma istiyorsun ya. Mahmut dondurma. Seviyorum buranın servisini. Dondurma istiyorsun ya. Mahmut dondurma. Seviyorum buranın servisini.
Uslu durun, akşam geleceğim.
Merak etme baba.
Bunları anladın değil mi teyze? Al. Anladım oğlum. Bundan iki fıs ağzına sık ama yutma. Tükür. İsraf olur oğlum. Yatmadan önce bir tane bundan, sabah kalkınca bir tane bundan, yatsı namazının ilk sünnetten sonra da iki tane bundan iç. Anladım. Sabah hepsinden bir tane iç. Tut tut. Ulan. Hadi bir tane daha hadi. Oğlum yakalanmıyor ki. Tamam ya, son bu son hadi. Atma artık ebemi siktir. Abi dedik ona sen dükkanı satma diye ama dinlemiyor ki. Kaç yaşında adam laf da söylenmiyor. Sen de biliyorsun zaten ters suçlu oluyorsun ondan sonra yani. Neyse bu salak geldi ondan sonra. <laughs> Mal mal bakıyor. Hacı ayıp ediyorsun. Yalan mı göt? Götüne yuva yapacağım kızlar bir gitsin ama.
Çocuklar bu konunun başına yıldız koyuyorsunuz.
Niye hocam, uzayda mıyız?
Çünkü oğlum o yıldız size sınavda kayabilir. Yani.
Yayına 30 saniye.
Ne?
Yayın.
Destur TV'den iyi akşam. Hattımızda biri var. Alo.
Alo.
Evet, resimde kaç üçgen var?
Yarağımın başı.
<laughs> Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum.
Numan abi kral adamsın. Raconu sen kesiyorsun.
Aa, ne olmuş?
Numiş ne abi, Numiş ne? Hayallerimi yık.
Müzik dinliyorum, git başka yerde kıl.
Öyle deme yavrum.
Of ya.
Allah'ım kızımı ıslah eyle.
Düştü düştü. Şu kumandayı ver de ben izleyeyim şunu biraz be. Yalnız baba senin frikik pazar magazine çıkabilir. Bakmayı ver Allah Allah.
Ne oldu?
Ya abi X'i bulamıyorum ya. Abi X'i bulsam Y'yi de bulacağım.
Ulan hıyar. X burada. Y de
Evlerin aşkı büyük olur.
Çorba içelim mi?
2-2 bitmiş.
Saçmalama amına.
Hadi oğlum.
Düşeş ben bunu da buraya.
1, 2 kırmıyorum. 4, 5, 6.
Geç kızım, otur şöyle. Annen söyledi. Yarın seni istemeye geleceklermiş. Seviyor musun çocuğu? Utanma yavrum, söyle. İstiyor musun evlenmek?
Sen nasıl istersen baba.
Çekinme, söyle.
Siz nasıl uygun görürseniz babacığım.
Ya Japon çizgi filmi gibi ne yapıyorsun kızım? İstiyor mu istemiyor mu söylesene.
Sen bilirsin baba.
İyi, 25 yıl ben baktım büyüttüm. Enayi miyim? Niye vereyim o zaman? Tamam vermeyeyim. Hadi. Günaydın gençler. Sınav gözetmeniniz benim. Birazdan gerekli bilgileri sizinle paylaşacağım. Şimdiden hepinize başarılar. Hocam tuvalete çıkabiliyor muyuz? Ayağa kalk. Adın ne asker? Koray. Soyadın yok mu seni kokuşmuş ton balığı? Koray Atıcı efendim. Az önce bana izin almadan soru mu sordun? Hayır efendim. Ha! O halde ben yalan mı söylüyorum? Hayır efendim. Sadece tuvalete gidip gidemeyeceğimizi öğrenmek istemiştim. Ha! YGS'yi nasıl geçtin Koray? Yoksa senin yerine ikizin mi sınava girdi? Çabuk konuş asker! Hayır efendim. Kendim kazandım. Aa, yoksa küçük Koray'da bir sıkıntı mı var? Bir hastalığı falan. Ya da sen 135 dakika çişini tutamayacak kadar iradesiz bir minik pandasın Koray. Gayet sağlıklı efendim. Ne o Koray? Yoksa onlar gözyaşları mı? <gasps> Komutanım 135 dakika çişimi tutamıyorum komutanım. Ha? Ay, ağlamıyorum efendim. O halde şimdi otur yerine mandal kafalı. <laughs> Biz söylediğimizde yiyip biz söylediğimizde içeceksin. Ben söylediğimde çıkıp ben söylediğimde gireceksin. Anlaşıldı mı asker?
Bizde de bildiğiniz gibi değişiklik yok vallahi.
Murat ne yapıyorsun? Okul nasıl gidiyor bakalım? Oğlum bak misafir gelmiş, ver şunu Allah'ım, bak sana bir soru soruyor bir insanlarla.
Neredeyim ben? Bu insanlar kim? Hangi yıldayız? Ben sadece 8 yaşında bir çocuğum. Sense 46. Seninle paylaşacak neyim olabilir? Ben 46'ya kadar saymayı bile yeni öğrendim. Okul nasıl gidiyormuş? Evet, bugün gökkuşağının renklerini öğrendik. Hadi şimdi beni kansere tedavi bulmuşum gibi tebrik et. Yapmacık herif. Peki bütün bunları size anlatsam bana tableti geri verir misiniz? Hayır, hiç sanmıyorum. O halde bana tek çare bırak.
Ver ver geri ver. Organını söktük herhalde çocuğun. Yazık. Görmeyeli yıllar oldu. Evlenmişsin. Evet evlendim. 8 yıl oluyor. Ne güzel. Bir de çocuğun olmuş. Hı hı, bir oğlum var. 6 yaşında. Oğlum hadi amcaya ismini söyle.
Söylemeyeceğim.
Aa, olur mu öyle şey? Söyle hadi. Genç adam. Adın ne bakalım senin? Abuzer. Abuzer mi? Evet. Çocuğuma senin adını verdim. İyi de benim adım Cemal. Kimse senin adını verdiğimi anlamasın diye. Nasıl yani? Benim adımı verdiğin anlaşılmasın diye başka bir isim mi koydun? Evet, kimse anlamasın diye. Hakikaten hiç anlaşılmıyor. Sen anladın mı Abuzer?
Anlamadım.
Yellow Zan look like SpongeBob, you still rock bottom at the bus stop, bitch. Scoop her nose up in your hoe. Dick in the sandy cheek, she touch her toes. Mean like the Tower of Pizza, Eating my Krusty Krab pizza, I fuck your bitch, I don't need her. Someone get Patrick a t-shirt, Shout out my nigga, no t-shirt, Ayy, I just pop five addies, two Xans in my kelp shake. Wash it down, no.